Koşunun liderliğini iyi bir çıkış yapan Akfırat aldı. Yarım boya kadar fark yaptı. Hemen dışına 6 numaralı Master Patrick geldi ve şimdi koşunun liderliğini 6 numaralı Master Patrick ele geçirdi. 1200 metre start yerini 3 boy fark yaparak önde geçti. 2 numaralı Akfırat ikinci sırada. 1,5 boy gerisinde 1 numaralı Matmazel Çikolata var. Yarım boy kadar gerisinde 8 numaralı Trakya dördüncülükte. Trakya'nın yarım boy gerisinde 4 numaralı El Paso 5. sırada. 2 boy geride 9 numaralı Royal Order. Onun 1 boy gerisinde 10 numaralı Shopaholic. 2,5 boy geride İç kulvara yakın izlediğim safkan 7 numaralı Bamba, yanında 5 numaralı Gravesend sırasıyla safkanlar son 800 metreyi geçti. Koşunun son 600'üne yaklaşılırken 6 numaralı Master Patrick 1,5 boy farkla kaçmayı sürdürüyor. 2 numaralı Akfırat ikinci sırada. Akfırat'ın 2 boy gerisinde 1 numaralı Matmazel Çikolata üçüncülükte, onun 1,5 boy gerisinde. Dış kulvarda 4 numaralı El Paso düzlüğe 4. çıkarken ortadan 8 numaralı Trakya'nın, yine aralardan 10 numaralı Shopaholic'in, bariyer dibinden Dicelido'nun gayretleriyle Taylar son 300 metreyi geçti. 6 numaralı Master Patrick koşudaki liderliğini 1,5 boya farkla sürdürürken dışarıdan Akfırat, bu ikisinin ortasından 10 numaralı Shopaholic gelmeye çalışıyor. Dışarıdan da 1 numaralı Matmazel Çikolata ile 4 numaralı El Paso son 100 metre geçildikten sonra Akfırat gelip koşunun liderliğini Master Patrick'le paylaşıyor. Son 50 geçildi. Akfırat liderliği aldı. 2 numaralı Akfırat kazandı. 6 numaralı Master Patrick ikinci, 10 numaralı Shopaholic üçüncü, 1 numaralı Matmazel Çikolata da dördüncü oldu koşuyu 2 numaralı Akfırat Saadettin Boyraz'la kazandı.